Bu videomuzda Zecurion yeni nesil DLP'de Device kanalında içerik kontrolü nasıl yapılır onu göstereceğiz. Zecurion DLP arayüzümüzde DLP sekmesinin en altında bulunan Policy'ler bölümüne geliyoruz. Burada Connect altında daha önceden oluşturmuş olduğumuz policy'leri görme imkanımız mevcut. Yeni bir policy oluşturmak için de buradan artıya tıklamamız gerekecektir. İlk olarak buradan policy'nin ismini değiştirme imkanımız mevcut. Buraya ismini girebiliriz. Alt tarafta bulunan Policy Enable tarafını işaretlememiz gerekecektir policy'nin çalışabilmesi için. Kanallar bölümünden buradan Device kanalını seçiyoruz. Connect tarafına tıklayıp 4 farklı şekilde içerik kontrolü yaptırabiliyoruz. Add Condition dedikten sonra Simple Condition durumunda burada basit durumlarla içerik kontrolü yaptırabiliriz. Bir IP adresine göre, işte CC'deki ifadelere göre veya kanallara göre buradan herhangi bir kanalı bu içerik kontrolünde yaptırabiliriz. Veya dosyanın ismine göre, boyutuna göre ifadelerle burada bu işlemleri yaptırabiliyoruz. Diğer bir seçeneğimiz ise parmak izlerine göre arama yaptırabilme imkanımız mevcut yine burada. Daha öncesinden oluşturulmuş parmak izlerine göre burada içerik kontrolü yaptırabiliriz. Örnek amaçlı buraya tıkladığımız zaman finans bölümündeki yapılmış daha öncesinde parmak izlerine göre veya alışveriş tarafındaki, spor tarafındaki, gezi tarafındaki ifadelerle alakalı burada içerik kontrolü yapabiliriz. Burada da eşleşme eşiğini ayarlayabiliriz. Alan tarafında da işte text tarafı mı olacak, file tarafı mı olacak yine buradan seçebiliyoruz. Üçüncü seçeneğimiz ise burada sözcüğü kullanarak arama yaptırabiliyoruz. Buraya tıkladıktan sonra yine daha öncesinden oluşturulmuş sözcüklere göre buradan içerik kontrolü yaptırabiliriz. Burada oluşum sayısını belirtebiliyoruz. Daha sonrasında buraya geldiğimiz zaman işte kredi kartı numarası geçiyorsa bize bilgilendir veya işte bir sosyal güvenlik numarası geçiyorsa buradaki daha öncesinden oluşturulmuş ifadelere göre veya sizin kendiniz oluşturabileceğiniz diyelim ki bir TC kimlik numarası geçiyorsa bildir gibisinden buraya ekleyebiliriz. Burada alan tarafında da yine işte hangi alanlarda bu işlemleri yapsın buradan seçtikten sonra buraya ekleyebiliyoruz. Son olarak ise dosya tipine göre, dosya türüne göre buradan yine işlem yapma imkanımız mevcut. Burada kaleme tıkladıktan sonra hangi dosya türlerini burada içerik kontrolünü yaptırmak istiyorsak seçebiliyoruz. Kategori olarak burada belirlenmiş işte grafik tarafındaki dosya türlerine göre buradan seçtikten sonra içerik kontrolünü yaptırabiliriz. Daha öncesinde oluşturulmuş parmak izlerini ve sözcüklerini buradan görme imkanımız mevcut. Buraya geldiğimiz zaman daha öncesinde oluşturulmuş parmak izlerini buradan görebilirsiniz. Ve buradan kendinize yeni bir parmak izi ekleyebiliyorsunuz. Sözcük tarafında da yine aynı işlemleri yapabilir durumdayız. Buradan daha öncesinde oluşturulmuş sözcük türlerini görebilirsiniz. Kendiniz de buradan ekledikten sonra yeni bir sözcük oluşturabilirsiniz. Operations tarafında neler yapabiliyoruz onlara bakalım. Access tarafında 3 farklı özelliğimiz mevcut. İzin versin, yasaklasın ve sadece cihazın içindekileri okusun, değiştiremesin. Create Incidents oluşturabiliriz. Kritik seviyesine göre düşük, orta, yüksek şeklinde.
Log gönderebiliriz. Init logumuza, syslogumuz varsa oraya database'de logları gönderebilir durumdayız. Encrypt işlemini siz de cihaza herhangi bir dosya göndermesine izin verebilirsiniz. Ancak bu gönderdiğimiz dosyanın içinde kritik veriler varsa biz bu dosyayı bu cihaza gönderdiği zaman şifreleme yapabiliyoruz. Ve dışarıda herhangi bir yere gittiği zaman bu dosyayı şifresi olmadan açamayacaktır. Cancel Operation deyip bu işlemi iptal edebiliriz. Daha sonrasında bu işlem gerçekleştiği zaman terminate edip sonlandırabiliriz. Kullanıcıya bilgi verdirebiliriz buradan. İçine girdiğimiz zaman bu işlem gerçekleştiğinde kullanıcının ekranında mesaj gösterebilir durumdayız. Daha sonrasında Add User Status deyip bu işlemi yapan kullanıcıya bir durum atayabiliriz veya bu kullanıcıyı bloklayabilir durumdayız. Execute tarafında bu işlemi zamanlama olarak ayarlayabiliriz. Hangi zaman aralığında bu işlemi yapsın. Distribution tarafında hangi kullanıcılara, hangi gruplara bu uygulanacak, onu da yine buradan seçip ekleyebiliriz. İstisna olarak tanımlamak istediğimiz cihazlar varsa da onu da yine buradan seçebilir durumdayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@secude.com.tr'yi, destek için destek@secude.com.tr'ye mail atabilirsiniz.